Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yedincisi düzenlenen Sakarya Tarım Fuarı'ndayız şu an. Kioti standından başladık sizler için. Kioti'nin iki modeli var burada. Benim çok hoşuma giden. Çünkü biz fındıkçı olduğumuz için bu ebatlarda bizim traktörler daha çok işimizi görüyor. Yine burada devasa traktörler de mevcut. Şimdi hepsini tek tek dolaşacağım. Ondan sonra bu iki model üzerinde birazcık duracağız. Şöyle hemen gösterelim. Kioti'nin HX 1402 modeli. Kameranın kadrajına sığmıyor mübarek. Şöyle devam edelim. Yine burada bunlar hep kabinliler, tarla traktörleri. RX 7040, RX 8040, 80 beygirlik, 70 beygirlik muhtemelen. Orada da HX 1302 modeli var. Şimdi biz özellikle şurada 3 traktör üzerinde duralım. Burada DK 6020 modeli var, kabinli. 60 beygirlik bir traktörü. Kabinli olması da gayet güzel çünkü özellikle ilaçlama yaptığımızda kabin bizi ilaçtaki zehirlerden, ilaçtaki etkenlerden korur. Ama tabii kabinle bahçelere, fındık bahçelerine girmek de zor, onu da söyleyeyim. Yine şurada Kioti'nin 1, 2, 3 tane yine modeli var. 70-40, 80-40. Oradaki bakalım o neymiş, onu da gösterelim, atlamayalım. Bu da 90-10 modeli. Şimdi şöyle döndüğümüzde özellikle şu DK 60-20, CK 35-30 ve CK 26-30 modeller üzerinde durmak istiyorum. Şimdi şu 60 beygirlik traktör, az önce bilgisini aldım. Bugün 9 Kasım 2025, fiyatla vereceğim sizlere. Çünkü benim prensiplerimde fiyat vermeme gibi bir şey yok. Bugünkü tarihi atıp bugünkü fiyatını söylüyorum. 1500 liraymış bu. 1 milyon 500 bin lira. 60 beygirlik traktörü. Şöyle gaz kolu şuraya konumlandırılmış, şöyle uzatılmış, rahat olsun diye muhtemelen. 4 ileri 4 geri 4 takviyesi olan. Yine şöyle. Bakalım lastikleri neymiş? Lastikleri Agrimax diye bir marka. BKT'nin, pardon şöyle göstereyim. BKT'nin 24 inç 360 70 24. Yine bakalım ön lastikler ne ebatta. Hemen onlara da bakalım. 260 70 16. Yine BKT'nin lastiği verilmiş. Gayet güzel. Modeli de tipi de hoşuma gitti bu traktörlerin. 60 beygirlik olduğu için 4 çıkış verilmiş bunda. Şöyle manuel bir orta kol var. Plakalık şurada. Takım çantası da burada. Şimdi geçelim 26 beygirlik traktörüne. 26 beygirlik traktöründe bakalım. Yine Bakalım hidrolik çıkışına kadar. İki tane hidrolik çıkışı verilmiş. Depoyu buraya konumlandırmışlar koltuğun arkasına. Yine geri görüş lambası. Burada da takım çantasını şuraya konumlandırmışlar. Plastik ince bir yapıda takım çantası var. Bunu çok beğenmedim. Hemen şöyle geçelim. Robs'u hem koltuk arkası kısa bir Robs hem de önde bahçe traktörü olduğu için Robs var. Bakalım bunların lastik ebatları nedir? 11 2 24 24 ebat. Tiron marka bir lastik verilmiş. Yine bakalım önde ne var? Yine bunda da Tiron. Bunun ebatlarını okuyamadım. 5 yıl garanti diyor. Şöyle göstereyim. CK 2630 26 beygirlik traktörü. Sağında ve solunda aynaları. Yine bu da 4 ileri 4 geri. Şöyle 540 540 ekonomi model, evet 540 ve 540 ekonomi. Yine ileri geri şatılı. El gazı orada. Hemen şu modele geçelim. Bunların da fiyatlarından bahsedeceğim şimdi. 35-30, 36 beygirlik olduğunu söylediler. Şöyle geçelim, dönelim. Evet. Geçen yıl yanlış hatırlamıyorsam Kioti standı varsa da ben dikkat etmemişim. Ama bu yıl traktörleri benim çok hoşuma gitti. Hemen şunun da içine geçip birazcık içinde gösterdikten sonra Kioti standdaki görevimizi tamamlayalım. Şöyle oturalım içine. Koltuğu gayet rahat. Evet. Bakalım debriyaj ne alemde. Evet, debriyajda sertle yumuşak arasında power shuttle'ın geçmesi gayet iyi. Şurada el gazımız. Gazın konumlandığı yerde gayet iyi. Şöyle. Evet. Hemen bakalım vitesleri ne alemde. İyi, iyi. Gayet iyi. Vites geçişleri de rahat. Şöyle. Kioti çok hoşuma gitti. Sağında solunda tutamaçlar verilmiş. Saç kaportası var. Şu basamağı da gayet sağlam. Yerli yerinde. Evet. Sağlam bir yapıya sahip. Şu sinyaller eğer bükülebilir olsaydı daha iyiymiş. İşte aynalar dönüyor şöyle ama sinyaller dalamala çarpabilir. Şimdi bugün itibariyle yani 9 Kasım 2025 itibariyle 36 beygirliği 950.000 TL, 26 beygirlik olan da 750.000 TL'ymiş Kioti'nin. Evet değerli izleyenler, Kioti standındaki en ilgimi çeken 3 traktör sizlere göstermeye çalıştım. İnşallah fuar videolarımıza devam edeceğiz. Evet, son olarak şunları da göstereyim. Burada da depo yine arkaya konumlandırılmış.
Evet. Değerli takipçilerimiz, bu videolar sizin önünüze düşüyorsa demek ki kanalımızda sizleri dikkatini çeken bir şeyler var demektir. Abone olup izlerseniz sevinirim. Kioti standımızdaki traktörlerimizi göstermeye çalıştım dediğim gibi. Bu videomuzu burada bitiriyorum. Fuar videolarına devam edeceğiz inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.